Var mı vakayla ilgili gelişme?
Ha, maktulün kimliğini teşhis ettik başkomiserim. Adli tıbbın raporunu bekliyorum.
Nasıl oldu o iş? Kimmiş?
Maktulümüzün adı Sevilay Güngör. Ev arkadaşı ona ulaşamayınca polisi aramış. Hatta teşhisi de o yapmış.
Ha, ne iş yapıyormuş?
Özel bir üniversitede öğrenciymiş. Arkadaşıyla beraber Maçka'da oturuyorlarmış.
E tamam sen devam. İpek gelmedi mi?
Erken gelmişti o.
Erken mi geldi? Nerede peki?
Sorguda başkomiserim.
Sorguda mı? Pardon, ne sorgusu? Benim niye haberim yok? Ne sorgusu Umut? Bir cevap ver ya, ne oluyor?
Başkomiserim, bu Aytuğ başkomiserin konuşturamadığı biri varmış da onun için yardım istemişti İpek Hanım'dan.
Allah Allah.
Ha, o sorgular da iyi ya.
Bir gideyim bakayım ben.
Yalnız bizim sorgu odasındalar başkomiserim.
Bizim sorgu odasında mı? Yanlış mı duydum ben Umut? Kimden izin aldılar ya? Allah Allah. Allah Allah. Dolu muydu burası?
Evet, sorgudayız.
Öyle mi? Benim sorgu odamdasın. Benden izin almadan.
Şahin Başkomiser yanıma gelin.
Konuş. Anlatsana.
Siz burada mıydınız?
Sen içeri dalmadan önce adam konuşmak üzereydi.
Tam konuşur yine ya. Konuşur. Bu niye burada yapıyor sorguyu?
Burası daha güzel. Canım öyle istedi. Var mı itirazın?
Ben nerede yapacağım sorgumu?
Hayırdır, sorulacak biri mi var?
Var. Olabilir.
Kim?
Kendimi sorgulayacağım.
Onun için biraz geç kalmışsın.
Ben yardımcı olayım isterseniz. Biraz daha hakim.
Banka hesaplarını arıyordum aslında.
Onlar en arkada, şöyle göstereyim.
Bak bak bak. Bak bir saattir dosyalara bakıyorlar bak.
Hayırdır ya, ne senin bu hallerin? Ne bu sinir?
Bu yeni cinayet vakası biraz garip ya. O benim bir kafamı karıştırdı ya.
Vallahi bravo. Çok başarılılar. Adamı iyice sıkıştırdılar. Şimdi çözülecek. Ne yaptınız? Konuştunuz mu İpek Hanım'la? İstifa ediyor muymuş?
Bilemiyorum, kendi keyifleri bilir.
Eğer yorulduysanız bir kahve ısmarlayayım ben size.
Çok iyi olur. Kahve içmeden kendime gelemiyorum.
Harika. Hadi gidelim.
Allah aşkına bak, bak bir de nasıl kibarlık yapıyor bak. Bitti mi?
Bitmedi.
İyi tamam, sen tek başına devam edersin o zaman. Hadi işimiz var.
İpek Hanım'ı duymadın mı Şahin? Sorgu bitmedi.
Benim için bitti. Sen bizim vakamızı unuttun herhalde. Maktulün ismini bulmuşumuz. Arkadaşıyla konuşacağız. Hadi.
Aytuğ Bey, kusura bakmazsanız.
Tamam, yarın devam edersiniz.
Gerçekten dedikleri kadar iyiymişsiniz. Sizinle daha fazla çalışmayı çok isteriz.
Maalesef. Çünkü ben istifa ettim. Bundan sonra herkes kendi biriminde kendi başına sorgusunu yapar.
Ben çok üzüldüm. Yani sizin gibi değerli bir psikoloğun aramızda olmaması hoş değil.
Hadi işimiz var.
Çantamı alıyorum. Görüşürüz.
Nesi var bunun ya?
Kafasında çatlak var. Şurada.
Ben bir şey mi yaptım?
Yok, sen bir şey yapmadın.
Niye sinirlisin o zaman?
Değilim.
Aytuğ Bey'le ilgili ne gibi bir sorunun var? Sevmiyor musun onu? Yani kibar bir adama benziyor.
Çok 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 kibar. Ölecek kibarlıktan.
Maktulün evi nerede?
Gidince görürsün.
Dün bu davayla ilgili söylediğim şeyleri çok dinlemiyor gibiydin. Ne oldu da şimdi beni tanık sorgusuna götürmeye çalışıyorsun?
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Geliyorum.
Ha. Dergi nereden çıktı ya? Ne dergisi abi? Durup dururken. Neymiş efendim? Soru soracaklarmış da ben cevaplayacağım. Ne cevaplayacağım ben? Bana bir şeyler söyleyecek, ben de yok efendim falan filan. Yok abi ben yokum ya. Ya anlatıyorum ki anlatamam yani, uğraşım. Yok.
Gel. Ne o birader, sizin büroda iş yok mu ya? Sen böyle sürekli fır fır gezinip duruyorsun boş boş. Ben söyleyeyim de bari sizinkilere. Seni işe yarayacağım bir yere göndersinler.
Benim bir şey ihmal ettiğim yok da sen hayırdır Devrem? Niye rahatsız oldun?
Ben rahatsız falan olmadım. Sen körelme diye. İşle biraz. Çalış çalış.
Ben aslında İpek Hanım'ı görmek için birazcık boş vakit ayırdım.
Siz Şahin Başkomiserin kusuruna bakmayın. O yine bugün sinirli.
Ne zaman değil ki? Belki duymuşsunuzdur. Bizim departmandan değerli bir abimiz emekli oluyor. Hem de sayenizde kapattığımız dosyayla.
Estağfurullah.
O kilit sorguda itiraf almasaydık erteleyip duracaktı emekliliğini. Yani takdiri hak ediyorsunuz. Bu abimiz için yarın bir akşam yemeği düzenliyoruz. Sizin de katılmanızı isteriz.
İyi ama ben tanımıyorum ki.
O sizi tanıyor, merak etmeyin. Ve gelirseniz çok mutlu olur. Ben de birlikte gitmekten mutluluk duyarım. Ne dersiniz? Katılacak mısınız bize?
İpek Hanım katılmayacak. Sağ ol, sağ ol.
Katılacağım. Sizin bu nazik davetinizi reddetmek istemem.
Harika. O zaman ben yarın sizi alacağım.
Olur.
Bir konuşalım mı seninle?
Konuşalım, ne konuşalım?
Bak İpek'i de bu meşhur çapkınlık hikayelerinden biri olarak düşünüyorsan aklını alırım senin.
Onun ne alakası var? Ben bıraktım o işleri. Ayrıca İpek Hanım gerçekten hoş, aklı başında bir kadın. Ben de centilmence ilgimi gösteriyorum. İkimiz de yetişkin insanlarız. Eğer istemiyorsa zaten belli eder. Ama sen niye bu kadar dert ettin?
Ben baştan uyarayım da.
Alacağım.
Merhaba.
Günaydın İpek Hanım. Çok şıksınız yine. Artist gibi olmuşsunuz vallahi.
Beyaz size çok yakışıyor. Gözlerinizin rengini ortaya çıkarıyor.
Teşekkür ederim ama ben utandım biraz.
Evet, günaydın. Cinayet büro ahalisi.
Günaydın.
Günaydın.
Başkomiserim, keşke siz de bir takım elbise falan giyseydiniz. Yani dergide daha yakışıklı gözükürdünüz.
Aşk olsun Nermin ha, kalbimi kırdım ben böyle yakışıklı değil miyim?
Yok, o yüzden söylemedim de daha iyi olurdu sanki.
Ben takım elbise giyemiyorum ya, boğuyor beni, daralıyorum. Aynen, aynen. Ne yaptınız Yaşar Hoca'nın eski karısıyla konuştunuz mu?
Evet. Ya bizim düşündüğümüz gibi evliliklerindeki sıkıntı öyle aldatma falan değilmiş.
Allah Allah.
Adam işiyle çok ilgili olduğu için kadınla hiç ilgilenmiyormuş. O yüzden sıkıntı çıkmış aralarında.
Anlaşamayınca yol yakınken ayrılmışlar aslında.
Bu kadar mı?
Yaşar Hoca fazla mükemmeliyetçiymiş. Sık sık bu yüzden tartışma yaşıyorlarmış. Kadın da daha fazla dayanamamış.
Ben dün gece tezini okudum. Dikkatimi çeken bir şey var. O da seri katillerin narsistik özelliklerini ayna metaforuyla kullanması özelliği.
Ayna metaforu mu?
Hı hı.
Maktulün gözündeki ayna bence tesadüf olamaz yani.
Aferin lan sana. Vallahi bravo ha. Umut, havaalanına iner inmez şu adamı alıp getirsinler buraya, tamam mı? Sorguladıktan sonra öğreneceğiz bakalım neyin ne olduğunu. Sen yine de şu herifin hayatını kurcalamaya devam et, tamam mı? Kaçta iniyormuş bu uçak ya?
Üçte başkomiserim.
3 mü?
Biz röportaja mı insek? İşimizi yarıda kesmesek?
Allah Allah, sanki işimiz gücümüz yok gibi. Bir de röportaj çıktı başımıza.
Evet, şöyle geçelim lütfen.
Nasıl?
Yani şöyle, tam şuraya.
Şu.
Evet. Evet, kameraya bakıyoruz. Çok güzel. Evet, şimdi bir sırt sırta verelim isterseniz. Sırt sırta, evet. Çok güzel. Birazcık gülümsüyoruz, tebessüm.
Tamam gülümsüyoruz, sen çek. Hadi.
Tamam. Başkomiserim, bir de aradaki mesafeyi kapatalım. Yakınlaşalım. Evet, bu da tamam.
Aynen. Tamam bitti mi, tamam mı?
Başkomiserim, daha yeni başlıyoruz yani.
Ne yeni başlıyoruz? Kaç tane fotoğraf çektin ya? Sen ne kadar fotoğraf meraklısı çıktın öyle ya. Allah Allah. Bir saçıma bakayım.
Şahin Başkomiserim, büronuzda bir psikologla çalışmanın vakaları çözerken faydası oldu mu?
Oldu. Oldu.
Oldu. Bir psikologla çalışmaktan mutlu musunuz?
Aynen.
Bu kadar mı başkomiserim?
Ha bu kadar. Daha ne anlatayım ki?
İpek Hanım, vakaları çözerken aldığınız eğitimler işinize yaradı mı?
Buyurun. İşe yarıyor, yaramaz olur mu?
Oho. Siz böyle sorarsanız o cevap bitmez. Tabii net sorular sorarsanız hani boyunuz, kilonuz, yaşınız.
Şahin Başkomiserim müsaade eder misiniz lütfen?
Tabii tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
Yok teşekküre gerek yok. Çok fazla uzatma. Eğitimim iyi oldu de tamam. İşimiz var.
İnsanlar nasıl oluyor da bir başkasının hayatının son bulmasını kendi iradelerinde görebiliyorlar? Bu soruyu okul dönemimden beri kendime soruyorum.
Oho. Bak ben sana dedim. Okul yıllarından başladık. Bitmez. Bitmez bu cevap. Ben iyisi kantine gideyim bir çay alayım. İçer miyiz?
Yok.
İçseydin ya.
Yok.
Tabii kendime sorduğum bu sorunun cevabını ararken insan doğasının bu acımasız yanına bir psikolog gözüyle baktığımda cinnet getirmeyle işlenen cinayetler, intikam cinayetleri, planlı cinayetler, bunların motivasyonları mutlaka incelenmeli, hatta titizlikle araştırılmalı. Ama her vaka ayrı ayrı.
Bitmez bu cevap. Ben bir dolaşayım geleyim. Of.
Mesela Amerika'da yapılan bazı araştırmalara göre...
Oğlum Amerika'ya mı geçtik? Bize ne Amerika'dan ya? Allah Allah.
Şahin Başkomiserim izin verirseniz çok önemli bir konuya değiniyordum.
Değinme. Değinme. Bak 3 kere kantine gittim, çay aldım geldim. Bak buradalar. Odaya çıktım geldim. Hala konuşuyorsun ya. Hala anlatıyorsun. Ne kadar anlatabilirsin ki? Bir dergide kaç sayfa olabilir ya? Kaç sayfa var sizin dergide? Ne kadar yazabileceksiniz bunu? Anlamadım ben ya.
Kusura bakmayın, Şahin Başkomiser biraz sinirlidir.
Aynen sinirliyim. Bunu da saklamıyorum zaten.
Saklamaz.
Sen niye reklam peşindesin? Hayırdır?
Reklam yapmayı da sevmez. Ama namı yürüsün diye bazı yaptığı hareketler vardır. Mesela biz bir kahveye girdiğimizde...
İçinde mi tuttun bunları?
Benim başka sorum yok. Teşekkürler. Müsaadenizi isteyin.
Tabii tabii ne demek. Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Ben gidiyorum diye bana kızıyorsun. Çocukluğundan beri terk edildiğin için seni terk ettiğimi zannediyorsun. Ama ben seni terk etmiyorum. Ben seninle çalışmaktan çok mutluydum. Seni tanıdığıma da.
Ne yaptım ben şimdi ya? Allah Allah. Uçak inmiş. Yaşar Oktan bir saate burada olur. Hemen sorgusunu hallederiz. Sen de işine bakarsın.
Neye bakarım?
Yemeğe gideceksin ya.
Ben onu iptal ettim.
Allah Allah. Niye iptal ettin ya? Ne güzel eğlenecektiniz.
Öyle gerekti. Canım öyle istedi. Kendi kararlarımı verebiliyorum ya ben.
Amcam bize ne ya? Sen ne istiyorsan onu yap. Açıklamana gerek yok.
Sen Aytuğ başkomiserle niye anlaşamıyorsun onu anlatsana bir bana.
Anlattık ya. Sürekli aynı şeyleri mi anlatacağım ben sana?
Bana uygun olmadığını düşünüyorsun. Peki. Bana uygun insanın nasıl olup olmadığını nereden biliyorsun?
Tanıyorum seni.
Tanıdığını zannediyorsun. Mesela geceleri yatmadan önce en sevdiğim kitabın aynı sayfalarını okuduğumu bilmiyorsun. Doğum günümde yalnız kalmaktan hoşlandığımı, en sevdiğim rengin mavi olduğunu bilmiyorsun. İnsanları tanımak için böyle küçük ayrıntılar bilmek lazım.
İyi işte. Öğrenmiş olduk. Umut ne yaptın? Yıktın ya.
Pardon başkomiserim. Bu Yaşar Oktan'la ekibi son anda uçak değiştirmişler.
Nasıl ya? Ne demek oluyor bu? Ben anlamadım ben.
Gelmişler başkomiserim, 2 saat olmuş.
Rötar yapmayı anlarım da erken gelmeyi tam olarak anlayamadım ben.
Ben bir ekip gönderip aldırayım mı bunları?
Dur biz gidip bir bakalım dur.
Biz derken biz mi?
Yani biz de olmadığımıza göre siz... Buyurun.
Sağ ol Umut.
Aradığımız katil bu adam olabilir ha.
Biliyorum.
Çok tehlikeli yani. O yüzden söylüyoruz.
Tamam. Bir tehlike sezersem kaçarım.
Ne?
Hala mı ya?
Spor ayakkabı koyalım sana arabaya. Aç babacığım aç. Kimse yok galiba ya.
İçeriden bir ses geliyor ama tam olarak ne olduğunu anlayamıyorum. Belki havaalanından direkt okula gitmiştir.
Aç da girelim.
Açayım mı?
Aynen.
Gizli gizli mi gireceğiz?
Ya hiç yapmadığın şey değil mi? Aç. Hadi.
Yani ben yaparım da sen...
Ben seni izleyeceğim ya. Not vereceğim sana. Bakayım nasıl açıyorsun.
Daktilo sesi.
Ah, 10 üzerinden 2. Çok yavaş açtın.
Katil bizden önce davranmış. Bizim buraya geleceğimizi biliyordu.
Katili yanlış yerde arıyorsun. Aynaya bak.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.